Kiev'den bir kez daha iyi geceler sevgili seyirciler. Büyük heyecana çok az kaldı birkaç dakika sonra. Kiev'de soğuk bir gecede Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde turun kapısını aralayabilmek için zorlu bir mücadeleye girişecek. Çok soğuk bir gece hakikaten sevgili seyirciler. yedi puanda Dinamo Kiev grupta son sırada, iddiası yok. Her şekilde Avrupa'da yolumuza devam edeceğiz ama dileriz Şampiyonlar Ligi'nde ikinci turun kapısını açarak yolumuza devam ederiz. Şampiyonlar Ligi'nin resmi müziği. Etkisini arttırdı ve Beşiktaş'ın on biri. Fabri kalede, üç Adriano, altı Duško Tosic, yedi Quaresma, dokuz Abubakar, on Olcay, on üç Atiba, on beş Oğuzhan, on sekiz Tolgay, otuz Marcelo, otuz iki Andreas Beck. Beşiktaş'ın on biri. Katkısı var, üç gol attı, iki asisti var. Özel bir performans yaşıyor Şampiyonlar Ligi'nde ve büyük heyecan başladı. Var oraya doğru bir pas, iyi de bir pas. Şimdi Beşiktaş şans buldu. Ceza alanı içi. Quaresma sıyrılırsa büyük tehlike, geriye şut pozisyonu sıyrılamadı. Tehlike devam ediyor. Quaresma ortaya kaleciye Rutko. İlk büyük tehlike Beşiktaş'tan. Çok iyi bir ataktı. Yeniden Yarmolenko, üç oyuncu var Dinamo Kiev'den ceza alanımızda. Yarmolenko çizgiye inip orta yapma düşüncesinde Fabri elinden kaçırdı, ikinci hamlede aldı. Yarmolenko sıyrıldı rakibinden Tosic'ten, tehlike var kalemizde ve top ağlara gitti. Yakın mesafeden dokunuyor Artem Besedin ve bir sıfır öne geçiriyor Dinamo Kiev'i sevgili seyirciler. Çok rahat sıyrıldı burada Tosic'ten Yarmolenko ve dokunmak kaldı sadece Besedin'e. Atiba, Abubakar o bölgede şimdi Beck tekrar içeriye doğru, offside yok Abubakar. Orta hazırlığı, indi çizgiye, sıyrıldı rakibinden. Abubakar korner mi diye bakıyorum. Bir an tereddüt etti. Yardımcı hakemine döndü Craig Thompson. Olduğu noktaya doğru indi çizgiye. Quaresma yaptı ortasını, tehlike. Bir daha bırakmadı. Dönen top Beşiktaş'tan arıyor. Oğuzhan sokuldu. Oğuzhan'ın yerden pası Olcay'a. Bir kez daha Oğuzhan. Abubakar içeride uygun. Gönderemedi ilk anda ve topla biraz fazla oynayınca da kaybetti.
Ama yeniden kazanıyoruz. Bir kez daha Oğuzhan yaptı ortasını, ceza alanı, şut pozisyonu arıyor. Tolgay vurdu, savunmadan döndü. Tehlike geçmiş değil, Olcay geriye doğru. Bir orta şansı daha Oğuzhan. Rakibin üstüne gitti ve kaybetti ikili mücadeleyi. Ardından da faul yaptı rakibine. Abubakar omuz omuza süren mücadele. Sınırsa tehlike. Geriye gönderdi. üç Beşiktaşlı içeride. Andreas Beck geriye doğru. Şimdi Abubakar çaprazda vurdu dışarı. Abubakar vurdu dışarı attı. Yine iyi bir fırsat. Verdi. Şimdi savunmamızın arkasına Fabri tereddüt etti. Tehlike var kalemizde. İkili mücadelede Craig Thompson penaltı noktasını gösteriyor. İlave yardımcı hakemle diyalog halinde. Düdüğünü çaldı, penaltı noktasını gösterdi. Ve bir de kırmızı kart çıktı. Bir de bu açıdan bakalım. Burada penaltı kararı geldi. Bol şans diliyoruz. Çok az farkla. Çok az farkla. Müdahale de etti ama yetmedi. iki sıfır maalesef. Baskı var. Büyük tehlike kalemizde. Üçüncü gol tehlikesi. üç sıfır. Ki bu büyük hata sonrasında aşırtma bir vuruşla golü böyle attı. Orta arayışında Ricardo Quaresma ceza alana baktı. Ortası yine bırakmadılar. Dönen top Adriano. Bir şut pozisyonu var. Sert bir vuruş out. Rakibe Yarmolenko. Büyük boşluk var. Kalemizde tehlike. dört sıfır. Derlis Gonzalez kırk beş artı iki. İlk Gönül ve Cenk Tosun İkinci yarıda görev alacaklar. Ve ikinci yarı başladı.
Yarmolenko. Uzaktan bir vuruş. Fabri. Marcelo karşılıyor. Dönen top yine Dinamo Kiev'de. Kalemizde tehlike. Fabri çıktı ve sonrasında Marcelo. Abubakar. Abubakar sokuldu. Abubakar sıyrılamadı Vida'dan. Devam ediyor ikili mücadeleye. Faul yapıyor Abubakar. Oyun durduktan sonra topa müdahale ettiği için Abubakar ikinci sarı ve kırmızı kart. Yaşayacağız. Oğuzhan, baskı var. Fabri son anda. Dönen top. Bir vuruş. Sidorçuk. altmışıncı dakika beş sıfır oldu. İçin çok konuşmak anlam ifade etmeyebilir. Hakikaten öyle maçlardan biri Beşiktaş için kabus dolu bir gece. Top kaybı da biz yapıyoruz. Yine kalemizde tehlike var. Tosic'ten dönüyor. Yarmolenko. Tehlikesi geçmiş değil Dinamo Kiev'in. Fabri. Tabloyu, bu sıkıntılı skoru, sonucu bir an evvel oyuncularının üzerinden negatif anlamda etkilenmeleri sonrasında üzerinden atmasını sağlaması gerekiyor. Bitsin dediğimiz bir maç. Beşiktaş açısından sıkıntı dolu bir gece. Aldırma, gönül aldırma şarkısını söylüyor görüntüye gelen Beşiktaş taraftarı. Kuşkusuz bu sezon takımının oynadığı oyun ve aldığı sonuçlarla bu maça dek gururlandılar. Derinlemesine Yarmolenko, offside bayrağı kalkmadı. Az önce oyuna girmişti Moraes. yetmiş yedinci dakikada altı sıfır.
Evet, offside bayrağı kalkmamış. Net bir offside. Yardımcı hakem pozisyonu süzemiyor. Yine bayrak havada değil. Tehlike var kalemizde. Out. Moraes. Antunes solda hareketli.